Onu ilk gördüğü gün uğruna yaşadığı değerleri tekrar gözden geçirmeye karar vermişti. Her gün aksatılmadan yapılması gereken koca bir iş yığını duruyordu karşısında. Hepsi en ince teferruatına kadar tanımlı, kurallı ve zamanları ayarlanmış. Ne ileri ne geri. Bütün karıncaların tek gayesi bu iş yığınını olabildiğince küçülterek liderlerinin takdirini kazanmaktı. O günlerde kör kanadın da henüz bir ismi yoktu. Birliğe kabul sırası olan 1326 künyesiydi sadece. Haliyle etrafındakiler de Karınca 1326 diye bahsederlerdi ondan. Karınca 1326 bütün kurmayların övgüyle takip ettikleri en çalışkan neferlerden biriydi. Ama daha önceleri ne kadar çok çalışırsa o kadar mutlu oluyorken artık aynı şeyleri hissetmiyordu. Bazı şeyleri sorgulamaya başlamıştı. Robot olmakla bu hayatın bir parçası olmak arasında fark yoktu. Oysa biz de yıldızların gece gökyüzünden göz kırptığı, güneşin her sabah sıcaklığını sunduğu bir canlı değil miyiz diye geçiriyordu içinden. Çünkü öyle güzel bir dünyada yaşıyordu ki, bunu maalesef yeni fark ediyordu. Yoğun çalışma temposu sadece kendisinin değil, bütün karıncaların gözlerini kör etmişti adeta. Sabah henüz gün ışımadan uyanmak, kulakları sağır eden uyandırma sireniyle toplanma alanına gelip iş planını dinlemek ve gün kararına kadar sürekli çalışmak. Bütün dünyaları bundan ibaretti. Alınan emirler, uyulması gereken kurallar ve hep bir koşuşturmaca. Akşam yorgunluktan bitap düşen bedenler ve ertesi gün yine aynı şeyler. İlk defa sorgulayarak bakıyordu etrafına. Ne yana dönse hep bir koşuşturmaca. 250 bin karıncanın içinde kendisi de sürekli koşturmak zorundaydı. Kurulan sistem bunun dışına çıkılmasına müsaade etmezdi. Daha önceleri buna teşebbüs edenlerin nasıl dışlanıp tek başlarına bir hayat sürmek zorunda kaldıklarını ve kötü akıbetlerini duyarlardı hep. Bu karıncalar hakkında öyle korkunç şeyler anlatılırdı ki dinleyenler her defasında başlarını sokacakları bir yuvaları olduğu için şükrederler ve işlerine daha bir azimle sarılırlardı.
Haliyle etrafındaki herkes normal bir hayatı yaşıyormuş gibi hallerinden son derece memnun görünürdü. Bu koşuşturmacadan şikayetçi olan bir karıncaya bile rastlamamıştı henüz. Bilakis tek dertleri bitiremedikleri işler, taşıdıkları kırıntıların büyüklüğü, kuracakları daha büyük yuvalar ve kurmay karıncaların gözüne girme çabasından ibaretti. Hatta o hale gelmişti ki ne kadar çok çalıştıysa, ne kadar az uyuduysa, ne kadar çok yiyecek biriktirdiyse o kadar başarılı sayılıyorlardı. Tabii kendisi de buna dahildi. Oysa şimdi her sabah günün ilk ışıklarının şeffaflaştırdığı sarı çiçeklerin altından geçerken onlara selam vermek, uçuşan kelebeklerin kır çiçekleriyle oynadığı ebelemece oyununun bir parçası olmak istiyordu. Kuşların şarkılarına ortak olmak, yuvalarının karşısında duran fıstık çamının çıkabildiği en yüksek yerine kadar çıkıp yaşadığı obayı seyre dalmak istiyordu. Ne tuhaf! Daha önceleri hiç böylesi hayaller kurmamıştı. Tabii bir de geçen akşam yuvaya dönerken gördüğü bal karıncası vardı. Zaten ne olduysa bu karşılaşmadan sonra olmuştu. Onu tanıdığından beri yaşadığı dünyanın dışında farklı bir hayat olduğunu fark etmişti Karınca 1326.